Sen beni ömrünce unutamayacaksın. Sana aşkım, sevdam dediğim gelince aklına, kulakların çınlayacak, bensizlik yakacak yüreğini, derin bir of çekeceksin, ağlayacaksın. Benim kavgamı bile özleyeceksin, yalvaracaksın Allah'a gelsin kavga edelim diye. Ama bulamayacaksın beni. Yeter ki gelsin, kızsın, bağırsın bana diyeceksin ama nafile. Elini açıp dualar edeceksin. Belki de adaklar keseceksin, gelsin isterse kızsın diye. Ama beni bulamayacaksın. Sevdam seni çok seviyorum deyişimi özleyeceksin. Tenhalarda gizli gizli ağlayacaksın. Kimseler seni görmesin diye karanlıklara dalacaksın. Ama feryatların duyulacak. Benim aşkım senin içini yakacak. Deliye döneceksin. Karanlıklara dalıp gideceksin. Ha geldi, ha gelecek diye gözlerin yollarda kalacak. Her gölgenin ardından ben çıkacağım sanacaksın. Gölgeler umudun olacak senin. Gölgelerle yatıp gölgelerle kalkacaksın. Beni bulamayacaksın, hüngür hüngür ağlayacaksın. Ağlamak kaderin olacak senin. Çünkü benim o büyük aşkım, çünkü benim o büyük aşkımı kimselerde bulamayacaksın. Evet, benim o büyük aşkımı kimselerde bulamayacaksın. Şiir Muzaffer Şahin Türk, yorum Muzaffer Şahin Türk.